Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün FIFA yirmi üç kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Fabinho Arsenal <laughs> transfer olmuş, onu görmüş olduk. <laughs> Gözücü. Ee, neyse. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, bu bölümde. Madem Premier Lig'de, bakın Premier Lig'de puan farkını açtık, tamam mı? Madem öyle bir şey oldu hocam, o zaman ben de dünya klası zorluğuna alışmak adına hem de lige birazcık daha e, lig biraz daha kızışması, ligin biraz daha kızışması açısından, e, başka takımların bize biraz daha yaklaşması açısından, daha heyecanlı olması açısından işte Burnley şeydir, e, Brighton'dır, işte ne bileyim Fulham'dır. Bu maçları dünya klası zorluğunda oynayacağım. Kaybedebiliriz. Bu ihtimalle ikisini de hatta kaybedeceğim. Ee, onu bir söyleyeyim. Ee, bir şey diyeceğim. Ben Bastoni'yi transfer etmiştim aga önceki bölüm. Bastoni ile ilgileniyor diye haber çıktı lan. Lan oğlum ben kaydetmeyi unutmuşum onu. Allah kahretmesin. Daha düşük fiyata anlaşabilirdim biliyorum ama sinirlendim. Sinirlendim. Ne oluyor arkadaş? Aa, ben Bastoni'yi transfer etmiştim oğlum. Aa, saçmalığa bak. Şimdi hop maça başladık.
On the South Coast. Derek Ray, expert alongside me is
Başlayamadık. Bu ne? Niye bu kadar kastı lan? Muhtemelen arkada bir tane daha oyun açık olduğu içindir yani.
bringing you action from the Premier League coming right up.
La be, bak.
Up against Hotspur.
Başladık gene ha.
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two
Lan verdim verdim bak beni delirtme, verdim orada ben o pası.
and a vibrant has all the ingredients for a really exciting game.
Well, such a high degree what in the end.
Daha şimdiden ben sinir olmaya başladım yani, geçmiş olsun.
Well, how
O kadar dolduruyorum, o kadar yavaş veriyor ki çıldıracağım ya, çıldıracağım, çıldıracağım.
Able to
Şive de kaydı artık.
Is this the moment? Chance maybe?
Yani Costa bu maç bu kadar kurtarış yapmasa ben dört tane yemiştim şu an yani.
Well, nothing untoward happened. The conditions look pretty good for the counter-attack. Well, that break looked so promising.
Adamın üstüne doğru at o topu, tamam mı? Adamın üstüne doğru at o topu.
Takes the shot!
Başka yön yok çünkü oyunda.
Unable to keep the ball that time.
Aa, orada kötü bir şey yaptım.
Can they forge ahead?
Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Heh.
Well, they would have done.
Orada yanlışlıkla boşlukta pres yaptım. Boş kaldı orası.
be ahead now? Yes, it was a good save, Derek, but he should score from there.
Dejan Kulusevski.
Cross could be useful. Terrific defending to stop them progressing. Cleared away comprehensively. Promising move from Tottenham.
Lan ileriye git, ileriye, ileriye. Ben orada sonla ne yapacağım başka zaten?
Controlled the possession, but without really creating too many chances, which when you look at the players out on the pitch, it's really disappointing. They need to play with far more urgency to win this game.
Temiz müdahale, temiz müdahale. Uzaklaştır şu topu, gözünü seveyim. Güzel. Güzel. Aynen <laughs> ya abi, böyle bir saçma sapan önüne atma şekli yok ama bak.
Pascal Gross.
Ağlıyor diyeceksiniz ama gerçekten yok ya.
And we will have a couple of additional minutes at the end.
Müdahaleye bak manyak, ne yapıyorsun ya? İki saat o adama takıl ki oraya gitme, tamam mı?
Can he find the right pass? Might take the lead.
Ya şu dakikaya kadar yememiş olmamız mucize.
Goal.
Çünkü rakip atamıyor ve bizim kalecimiz de bir iki üç tane şey kurtardı.
Surely one nil, Derek. You can see how frustrated he is with himself.
Kritik top kurtardı. Yoksa yemiştim yani bayağı.
Brings to an end the first half. Could be.
Helalsin Costa. Costa'ya güvendim bu sefer, kaleci çıkartmadım. Bir de öyle olunca şey de olabiliyor.
Change there.
Ee, aşırtma da atabilirdi. Mesafe vardı rahat çünkü. O yüzden şey yapmadık yani. Gonçalo Ramos gelsin. Miretti gelsin. Bir de Xavi Simons gelsin abi. Haydi. Dakika altmış beşte üç oyuncu değişikliğinde yaptık.
Now, how about the short corner? Forsberg. Element of risk there, but he's won the ball.
Heung-min Son. At önüne topu oğlum. At önüne. At önüne. Konuşmayacağım. Bir şey demiyorum.
Forsberg.
Bunu ya orada top kaybetmeli ki biz bu golü yiyelim.
And he can scarcely
Yani orada o yüzden o topu kaybediyor zaten.
And the ball moving again. What sort of response from them now?
Ben orada oraya koşmadım desem zaten dememe gerek yok da neyse.
Moises Caicedo.
İlla oraya koşturacak ki top kaybedelim, adamlar beleş gol atsın.
Have they troubled the opposition this goes plan in the end? Forsberg. March. Can't miss, surely. Well, it's great when you can...
Ya o top çıkmasın ya. O ne ya?
Well, they've been getting the substitute ready.
Of!
They will make the personnel change. Trying to deliver it accurately. Well, a bit short with the clearance.
Nereye verdim ben de bilmiyorum da dur. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, dümdüz pas veremiyor ya. Özürlü gerizekalı.
Opportunity.
Dümdüz pas veremiyor özürlü gerizekalı. Dümdüz pası veremiyor.
So underway again, and a two nil advantage here. Son. Ramos.
Ha ben sona verdim zaten, aynen aynen.
Put a stop to the...
Orada geri sona verdim ben zaten. O kadar geri zekalıyım çünkü.
Right, let's join Alex Scott, shall we? There's been news of a goal in the Fulham match.
Aynen oyun. Tabi.
It's a goal for Arsenal. No one was marked.
It has to be!
Yok yani belli zaten ya. Ben bunun olacağını biliyordum zaten. Ben bunun olacağını biliyordum. O yüzden sıkıntı yok yani. Aptal geri zekalı.
So the final whistle, and it's a story of defeat.
Diğer maçı da ben böyle kaybedeceğim bu arada yani. Hazırlıklı olun da şimdiden. Neyse. Ay Allah kahretmesin. Dünya klası yapmayı unuttum. Çok iyi. Çok iyi.
Senin kafanı s**.
O kadar alışmışım ki <laughs> direkt başlattım. Ya. Neyse bu maç bundan sonra bir maç daha yaparız. Onu, onu da onu dünya klası oynarız. Acısını çıkarmış oluruz.
Tactics charts at the ready is Stuart Robson. And it's all about action from the Premier League in this case. It is Tottenham Hotspur up against Fulham.
Well, thanks, Derek, as always.
Richarlison!
Yani okey tamam.
They start as they
Dünya klası olmadığı aşırı belli oluyor.
the opening statement. Are back underway, and one nil it is.
Bu maçı uzatmam bu arada herhalde. Bir tane daha atarım, ondan sonra şey yaparım.
Alassane Plea. Top class defending. And it's a quality pass.
Ah be, az farkla be.
Missed it.
Well, it's a massive chance.
Bir plase deneyeyim dedim bari.
He never really looked in control, did he?
Porro. Oha. O boyunla kafa mı vurdun lan sen? Kurzawa, oha Kurzawa burada.
Harrison.
Palhinha. Reed.
It's a good-looking ball.
Willian. Willian. Abi bu şey mi? Arsenal'de oynayan, oynayan Willian mı?
Defending to put a stop to the chance.
O mu acaba? Değişik şeyler deniyorum. Diop. Palhinha. Willian.
And space Attack.
Willian.
Options in the centre.
Bir de yiyormuşuz değil mi? Ya orada şu çekmek yerine pas verse belki de atarlardı harbiden.
A routine. Well, they might be onto something.
Tamam. Bir şey de atalım, ondan sonra şey yapalım.
And a goal to delight the fans. Just what they were hoping for.
Musiala kafa, kafa attı şeye. Bayrağa kafa attı. Tamam. Sonuca geç diyelim. iki sıfır yaptık zaten. Tamam, üç bir. Bir tane de penaltı kaçırmışlar. Şimdi bu, bundan sonraki maçı şimdi Dünya Klası'nda oynayalım. Ben çünkü iki maçta Dünya Klası dedim. Dedim yani. Turu riske atıyoruz. <laughs> Çünkü burada üç tane falan yersem G G V P yani hocam. <laughs> G G V P direkt G G V P. Şunu üç dakika yapın bari hızlı bitsin de çok gol yemeyelim. <laughs> Taktiklere bak. Şampiyonlar Ligi olmasa yapmazdım da. Turu riske atmak istemiyorum. Hay şunu da benden yapmayı unutup duruyorum ya şu herif. Ay. Tanganga. Tamam geç şöyle. Hep de unutuyorum ha. Bari üç dakika olsun da az gol ye. <laughs> İkinci maçta profesyonel zorlukta artık indirmiş olurum büyük ihtimalle, bilmiyorum. Ee, ikinci maçta çevirmeye çalışırız. Çünkü kaybedeceğim ya, belli. Kazanacağım veya beraber kalacağım bile diyemiyorum. Kaybedeceğim. Dümdüz kaybedeceğim yani. Hazırlıklı olun bence.
What a mouth-watering prospect this is. Two genuine
Güzel stadyonu varmış ha.
nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
Dayağımızı yiyelim haydi.
And what we have coming up for you is this UEFA Champions League round of sixteen tie.
Florentino, Musa, Musa, Musa.
It's Benfica up against Tottenham Hotspur.
Guedes.
Well, what a first leg we have in store for us here.
Niye Guedes diyorsun, de, diyorsun demeyin.
Yes, it might be cagey, but these are two excellent teams with great individuals.
Yani Gonçalo Guedes'i Guedes diye okuyor spiker.
This will be a high-quality game, Derek.
Demek ki Guedes yani, ne bileyim ben. Aha!
And this is how the starting eleven looks for Benfica.
Ya üf, niye aşağıya doğru koşuyor bu herif ya?
Plays with Julian Draxler.
Ne güzel dümdüz koşuyor da var ya.
Strikers up front who look the goal-scoring threat.
Dümdüz koşuyordu ya. Mazraoui, Mazraoui.
Be able to trouble them here.
Ortası sol. Lan gole bak. <laughs>
Strike! Lethal piece of finishing.
Oha, o ortadan sonra ben gol olmaz dedim.
Tremendous goal.
Gole bak. <laughs> Ben bu zorluk seviyesinde anca böyle bala gol atarım yani. Anca böyle.
Well, here's the replay, and it starts off with that.
Aa! Bu nasıl gol oğlum?
It's just begging for a teammate to get on the end of it.
And he does well to read the flight of the ball, to be fair.
Kaleci mal mısın la?
Almost suspicious to tell the goalkeeper, and that's to catch him off guard.
<laughs> Aa.
A really good...
Heung-min Son, oha, Heung-min Son Şampiyonlar Ligi'nde iyi gidiyormuş bak. Ligde o kadar fazla gol yok ama.
Again, and Tottenham with the advantage.
Ya o kadar fazla dedim, ne bileyim bir Richarlison kadar falan gol yok ama. Şey yani neydi o?
Oh, a nice looking pass. And the keeper
La ben gene profesyonel zorlukta mı unuttum? Bak dakikayla uğraşacağım diye profesyonel zorlukta unuttum kesin ha. Bak vallahi öyle olduysa bilerek yapmadım.
delivery.
Allah belamı versin bilerek yapmadım.
Failed to get it away properly.
Eğer öyle olduysa. Kolay hissettiriyor çünkü ya.
The situation defensively and did his job.
Of. Ya vallahi bilerek yapmadım ya. Şimdi bilerek yaptı diye şey olacak.
You never can dominate a game in advance, but I think you can maybe make an argument for this fellow, Stuart. What do you think we'll see from him today?
Yeah, obviously.
He could be in here, Stuart.
Lan oğlum. Kaleci Costa güzel.
Well, that's just a wonderful save. How did he stop?
Öyle olduysa gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten bilerek yapmadım.
Trying to pick out a teammate. Now can they counter clinically? Richarlison.
O kadar da geriye dönmemiştim ama neyse.
Opportunity.
Musiala'nın plasesi üstten dışarı. Yapma be. Yapma be. Bir de deplasman golü avantajı da var. Yani gerçek hayatta kaldırıldı o ama oyunda hala var. O yüzden deplasmanda gol atmak avantaj sağlıyor şu anda bize.
Now room to roam for Spurs on the wing. Superb.
Eline değmedi mi hocam? <laughs> Eline değmedi mi? <laughs> Lan oğlum.
High quality defending.
Lan! Boş, la oğlum boş bırakmayın şunları.
Gonzalo Guedes moving the ball forward with purpose.
Gonzalo, Gon, Gonçalo Geç diyor bak. Geç mi diyor?
But a good piece of defending to bring it to an end.
Geç mi diyor? Öyle bir şey diyor.
Kulusevski.
Lan! <laughs> Alır dedim, alamadım. Geç kaydım. Bah! Florentino.
Aursnes aimed towards Draxler.
Aursnes. Julian Draxler.
Slipshod passing.
Draxler.
This might be ideal for the counter.
Güzel bir havadan arkası Kulusevski şimdi. Kulusevski, Kulusevski, Kulusevski.
Can they take advantage of the situation?
Kulusevski. Lan oğlum. Abarttım biraz tamam da.
Terrific defending to stop them progressing.
Neyse.
The first Half here comes to an end.
Ya şimdi hatırlamıyorum. Bak mesela ben şu maçı e, eğer şu anda profesyonel zorlukta oynuyorsam e, Dünya klasında oynamıyorsam, ki dünya klasında oynamıyorum gibi duruyor.
In the second half, in the first Champions League round of sixteen.
Ben de şey dedim, iki maç artık dünya klası dedim. Ama bilmiyorum, belki de dünya klası. Yani ne yapacağım ben şimdi? İkinci dünya klası maçını oynamadan bölümü bitireceğim.
Well, danger averted thanks to his teammate.
Ayıp olacak o zaman. Ne yapayım ben, her ihtimal bir maç daha mı yapayım yani? üç dakika.
Fredrik Aursnes.
Öyle gözüküyor vallahi, ne diyeyim yani. Öyle gözüküyor. Yoksa ayıp olacak yani. Bilmiyorum gerçi ama yine de ayıp olur yani.
Ball.
Eğer profesyonel seviyesi unuttuysam.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change. Now, what can they do from here?
Aursnes.
Oh, maybe the equaliser.
Yediğimiz gole bak.
Level again. What a match this is turning out to be. So in business once more on the back of that very important equaliser. one one. Sandro Tonali. Jamal Musiala. Well, that pass
Güzel pas. Kulusevski, Kulusevski. Dejan Kulusevski direkt ulan gol. Gol dedim ben ona ya. Lan ben ona niye vereyim? Adamı tutmuşlar zaten ya. Hay yönüne şimdi var ya.
Looked to be going in. It was such a good effort.
Well, they can't dwell on not getting the rub of the green.
Ay iptal et heh.
Perhaps they can create another chance now.
Pas vermiştin de. Heh. İptal et.
Bentancur.
Güzel.
Richarlison.
Heung-min Son koş.
Now, Son.
Heung-min Son. Heung-min Son sen at bari. Heung-min Son kaleci Odysseus.
Close to making it the double.
Odyssey.
Well, every time he gets on the ball, it's danger
Odysseus. O nasıl kaleci ismi oğlum ya?
And he's fired over the corner. Son.
Ne oluyor oğlum?
Now with Bentancur.
Eline değdi hocam.
Body in the way.
<laughs> Yanlıştım ben de ya. <laughs>
Well, Arsenal fans, no doubt about it, very excited transfer news.
Oh.
They've got the money, Stuart.
Oh. Mancini'nin transferi kesinleşmiş.
I think it's a good move for both him and the club.
Oğlum biz onu gördük zaten.
Let's hope he makes an impact fairly quickly.
Richarlison.
Lan.
And with that, the attack fizzles out.
<laughs> Aa, çıldıracağım. Oğlum bir bir beraber kalacağız da profesyonel zorlukta bile. Bu ne?
On the attack, is there to be late excitement?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
To take it away.
Ya Allah'ım ya.
Now,
Yok artık.
to it easily.
Yok artık. Quaresma'ya özendi herif bir anda.
Sandro Tonali.
Gerçi Quaresma'nınkiler daha dar açıdan ama.
Son.
I am the king and will not be.
Güzel, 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 güzel. Konsantre olayım, gol atayım dedim. Okey, tamam, güzel. Maçı kazanalım en azından. Bari profesyonel yaptık, en azından maçı kazanalım ya.
A big moment in the dying embers. Will it prove decisive?
Gerçi belli olmaz, son dakika diyebilirim de yani böyle kazanalım falan dedim ben de. Belli olmaz yani.
Joao Mario.
Transfer listemizde olan Antonio Silva da maçta Benfica'da kadrodaydı, oynuyordu.
A minute of time added on for stopping it. But getting it forward, but they need an equaliser.
Onu az önce fark ettim ama oynuyormuş yani çocuk. Tamam.
And there's the final whistle.
Bir sonraki maça geçelim. Bu sefer Dünya Klası yapayım artık yani. Odysseas Vlachodimos. Real Madrid'de Milan'ı evinde üç iki yenmiş ama Milan deplasmanda iki gol atmış yani. Kendi evinde yenebilir.
Time for a, a quick question.
And Trippier starts with Matt Targett in the fullback positions. And the attack is led today by Alexander Isak.
La yürü git ya. Öf.
That is
Böyle de bir şey yok ya ama.
this to make it one nil. The
Böyle bir şey yok çünkü. İlahi adalet. Öyle bir penaltı şekli yok abi.
short corner taken. Saint-Maximin. Can he finish? Putting his
Ya bir bas git ya.
referee has given it. Penalty it is.
La görme bak. Lan penaltı değil ya bak. Bunu yiyeceğim ama bak penaltı değil ya. Göstermedi kamera açısıyla, biliyor musun? Şerefsizler. Aynı yere atlayacağım lan.
To make it one nil. And a goal.
Aynı yere olacağı belli zaten ama ben aynı yere atlayacağım. Bana ne?
He's done his job from the spot.
Lan dakika on.
Away here. How will Spurs?
Dakika on bile değil hatta dokuz. İki tane penaltı yedik. Böyle bir saçmalık mı var ya? Bak geriye çekiyorum, oyuncu çekmiyor.
It's a good They've got the opener here with forty-one minutes on the clock.
O çekmek istediğim anda çekseydi goldü bu arada, biliyor musunuz? İçeride bomboştu çünkü.
Bentancur. This could be the equaliser. But oh, what an important save.
Nick Pope. Kaleci Nick Pope.
How about that?
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there. They should be level now.
Ya kırk yılın başı kafa vuruyorsun onu da. Neyse, yok bir şey.
Benim derdim şu anda bu maçı kazanmak değil bu arada. Yiyebildiğim kadar az gol yiyebilmek ve bir tane şeref gol atmak istiyorum, o kadar. Şeref gol en azından yani.
So more than decent.
Buna da penaltı de, buna da penaltı de, ayak koydu. Buna da penaltı de.
Time left. That will
Ben ona verdim çünkü.
Saint-Maximin.
Neyse ya, yok bir şey. Vallahi yok bir şey, demiyorum bir şey ya.
Oh, good vision.
Vallahi demiyorum bir şey artık yani.
There he is at the double.
Bir şey demeye gerek yok. Ya vermedi bak.
Moving again.
Vermediğim yerlere pas veriyor. Adamlar geliyor boktan.
Well, they might be onto something.
Ya, tamam yeterli o kadar. üç oldu. Tamam yeter. Sonuncuya geç. dört iki kaybettik. Tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Ay, video beğendiyseniz ki ben hiç bak şahsen ben bu videoyu hiç beğenmedim ama <laughs> video beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olarak da bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
It's running.